Evet, ilk olarak Orhan Bey'in işlemleriyle başlayacağız. O zaman arenaya Orhan Bey'i davet ediyoruz. Evet, merhaba tekrar.
Merhaba.
Hadi bakalım şu bekle gör stratejisiyle başladığımız haftada neler yapmışız diyordum ki.
Kötü olmuş, evet.
Bu, bu, bu nedir bu? Yani bu kırmızılar, kayıplar nedir? Arada bir tane küçük, e, bir kazancımız var görünüyor.
Dün dün akşam, eee, düş en yani sanırsam BlackRock haricinde hepsini en düşükten aldım.
Evet. Hı hı.
Artacağını bekliyordum bu sabah da, bu sabah da düşüş olmuş. Iıı
Evet. Ama çok hızlı bir düşüş yani burada.
Bey yani. Normalde işte, eee, piyasalar açıldıktan sonra ilk saat içerisinde peak yapar.
Hı hı.
Eee, bu sabah da şey, yani temkinli bir açılış olunca dalgalanma yaşanmıştır.
Hı hı. Hı hı.
Bu düşüş de etkilemiştir beni.
Evet, yani şimdi portföyünüz genel olarak zaten altın, gümüş, A M D ve, e, dediğiniz gibi BlackRock ile, e, diğer bir hisseye odaklı. Yani hem değerli metaller hem de teknoloji ağırlıklı aslında tercihleriniz ama yani aslında, e, şu anda gram altın mesela baktığımızda beş bin beş yüz doksan civarında, yüzde beş civarı.
Hı hı. Öyle. Hı hı.
E, dolayısıyla da aslında, e, burada yani bir şeyleri, e, daha dikkatli mi takip etmek gerekiyor?
Aynen. Daha dikkatli takip etmem gerekiyordu.
Hı hı.
Yani, ne diyeyim, o oluyor.
Yani biraz altın gümüşte, e, ki o geri çekilme sizin güvenli liman tercihinizi aslında kısa vadede zarara çevirmiş görünüyor.
Ben, eee, dü dün akşamki düştüğü noktan eee, konumdan daha da geriye düşeceğini düşünmüyordum.
Evet. Ama işte
Yani dengeleneceğini düşünüyordum.
Evet, işte o geri çekilme, e, az önce zaten, e, haber başlıklarımızı paylaşırken, e, satışı da ön plana çıkarttı.
İşte. E Eh, öyle.
Yatırımcılar satış odaklı ilerlediler. E, bu da size tabii ki zarar hanesi olarak işledi. Teknoloji hisselerindeki yaşanan satış baskısı da piyasanın faiz belirsizliği ve bilanço dönemine temkinli, e, yaklaşmanızı etkilemiş.
Evet.
Evet, o da öyle görünüyor. Vallahi bilemiyorum yani biraz zararımız var. Ee, Orhan Bey, bu durumu toparlamamız gerekiyor.
Hı hı.
Sakın zararla kapatmayalım bu haftayı lütfen.
Öyle.
Rica ediyorum yani özellikle.
<chuckles>
<chuckles>
<chuckles> Rezil olmayalım.
Tamam.
Tamam.
Tamam, hadi bakalım. Biraz daha çalışmaya devam o zaman. Çok teşekkür ediyorum ben paylaşımınız için ve hemen sevgili seyircilerimiz Sera Hanım'ın işlemlerine geçiyoruz.
Hı hı.
Evet Sera Hanım. Hmm, neyse, çok büyük kayıplar yok gibi. Güzel.
Çok büyük kayıp yok, çok büyük kazanç da yok.
Ama olsun, yani kârlarımız var. En azından kayıplarımız yok.
Hı hı.
Bu da bir <chuckles> etkili durum.
Evet, bu tabloda yok.
Evet, liderlik koltuğunda sakin ama dikkatli bir, eee, duruş sergiliyorsunuz, eee, genel olarak.
Evet.
Eee, şimdi çeşitlendirilmiş bu portföyümüzde altınımız var. Alım satım işlemleriyle güvenli limandan faydalanmaya çalışmışız.
Evet.
E, dolar satışlarımız var. Kurdaki gevşemeye biraz, e, oynanmış gibi görünüyor.
Hı hı.
McDonald's ve Rani gibi hisselerle, e, işlemler yapılmış. E, McDonald's dün yoktu mesela.
McDonald's dün yok muydu? Vardı sanki.
Var mıydı? Dün ama başka vardı.
Vardı.
Rani'yi hatırlıyorum ama McDonald's var mıydı?
Rani va- evet, McDonald's vardı.
Hımm.
Eee, vardı sanki.
Ama kapatmamış mıydı?
Ben de
İşlemde miydi?
Benim de yani gerçekten bugün şeyim, çok, eee, dağınık kafam.
<chuckles> Sorun değil.
Şunlara odak Rani'ye odaklanalım. <chuckles> Yapmışımdır yani onu da şeyim, eee, Rani yani devam ederim.
<laughs> Hiç sorun değil. Hı hı.
Eee, Oracle da teknoloji firması.
Zaten ona güveniyorum demiştiniz siz dün.
Evet, aynen. Eee, tamam, çok yüksek bir kazanç olmadı ama, eee, ya çok da fazla riske atmak istemedim dediğim gibi.
Hı.
Gerçekten, eee, şeyim yoktu.
Evet.
Yarın düzelteceğime inanıyorum. Bugünlük böyle bir tablo oluştu.
Evet.
En azından bir kırmızı yok.
Peki Evet. Evet, o güzel. Evet, en azından kendinizi biraz daha güvende ve sağlamda tutmuş oldunuz.
Evet. Evet.
Peki şunu merak ediyorum. Şimdi bu altın ve gümüşteki, eee, işlemlerdeki gerilme, satış çekilmeleri, eee, siz bu bugünkü gündemle ilgili sonuçta rekoru koşuyordu ve her gün yeni bir rekor kırıyorlardı değerli metaller.
Hı hı.
Eee, bu konuyla ilgili ne paylaşmak istersiniz?
Hı hı. <clears throat> Altınla gümüş mü?
Evet.
Yani <clears throat> gümüşün, eee, zararı olduğunu zannetmiyorum. Eee, yükselecektir diye düşünüyorum kesinlikle.
Hı hı.
Altın da yükselişe devam edecek diye düşünüyorum.
Hı hı.
Eee, arada bir şey, sallantı olabilir ama yine de ben yükselişine inanıyorum yani.
Yani diyorsunuz ki haftaya yükselişle başladılar.
<clears throat>
Bugün ikinci gün bir geri çekilme olabilir ama geri kalan <unintelligible>
Ya, gümüşten şu anda zararım var ama benim eskiden, eee, bir bin beş yüz dolarlık bir, eee, şeyim olduğu için, yanlış yatırımım olduğu için şu anda onun üzerine, <clears throat> eee, yatırıma devam edemiyorum.
Evet.
Ama yarından sonra, eee, düz düzelteceğim onu diye inanıyorum.
Peki.
Bakalım, göreceğiz.
Peki. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Sizin bu dalgalı, eee, sistemdeki, eee, doğru yakla-, yakalamış olduğunuz işlemler zaten tablonuzda da en azından, e, parlak bir görüntüyü bizimle, e, paylaşmış oluyor.
Ben teşekkür ederim.
E, dolayısıyla piyasayı doğru okuyan, fırsatları kısa vadede değerlendiren bir stratejiniz var. Bakalım bu size günün sonunda ne kazandırmış olacak göreceğiz. Çok teşekkür ediyorum.
Bakacağız.
Sandıkta da merak ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bakalım dünkü kripto sandığı başarısı bugün bist yüzde nasıl olmuş olacak?
Ben de.
Aynı başarıyı gösterebilecek miyiz? Onu az sonra göreceğiz.
Bakalım.
Çok sağ olun. Ve sevgili seyircilerimiz, kimle devam ediyoruz? Sürprizlerle dolu Anıl Bey'le.